Hayatı güzel kılan sağlıklı bir yaşamdır.
Kalbinizi koruyun, içinde sevdikleriniz var.
Kalp sağlığını korumak için sen de harekete geç.
Kalbimizi sevip onu koruyalım ve yaşamımızı sağlıklı bir şekilde sürdürelim.
Kalp hastalıklarından korunmanın yolu sadece risk faktörlerinden uzak durmak değil, düzenli kontrollerinizi yapmak gerekir.
Kendisinden bir dakika ayrı kalamadığımız tek bir organımız var: kalbimiz. O nedenle kıymetini bilmeliyiz.
Her kalp sevgiyle güzelleşir. Kalbinizi sevin ve ona iyi bakın.
Kalbiniz sizin için çalışıyor ya siz?
Sağlık kalpten başlar. Kalbinizi ihmal etmeyin.
iki bin on sekiz yılındaki kalp ameliyatım için ameliyatımı gerçekleştiren Profesör Doktor Serdar Ener Bey'e ve ekibinde bulunan Doktor Ülkü Bey'e sonsuz teşekkürler sunuyorum.
Kalbinize iyi bakın çünkü içinde sevdikleriniz var.
Kalbini koru.
Kalbini koru.
Kalbini koru.
Kalbinizi koruyun
Çünkü içinde sevdikleriniz var.
Kalbinizi temiz tutun, sağlıklı kalın.